Elazığ'da yolcu otobüsü ile tır çarpıştı, bir ölü, otuz iki yaralı. Elazığ'da yolcu otobüsü ile tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada, bir kişi hayatını kaybederken otuz iki kişi de yaralandı. Kaza, Elazığ Malatya Karayolu Koçharman Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İstanbul'dan Bingöl'e yolcu götüren B D idaresindeki yirmi üç A D F dokuz yüz yetmiş altı plakalı otobüs, aynı istikamete seyir halinde olan N T idaresindeki on altı Arjantin pesosu dokuz yüz elli yedi plakalı tıra arkadan çarptı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken otuz iki kişi de yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, UMKE, AFAD, itfaiye, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yerinde hayatını kaybeden vatandaşın cansız bedeni ise, Cumhuriyet Savcısının olay yerindeki incelemelerinin ardından Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.